Herkese merhabalar arkadaşlar. İdris Yurtseven'le sizlerleyiz. Saatlerimiz akşam 8. Sunucumuz 240 kişi arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Şimdi ufaktan şöyle tatlı tatlı rollerimize başlayalım. Bir telefonumuzu çıkaralım. Hüso İplikçi'yi arayacağız. Hüso İplikçi.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Da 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 da. Evet, çalıyor. Selamun aleyküm.
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam İdris Bey.
Nerelerdesiniz?
Malikanedeyiz İdris Bey.
Kapı numaranız ne?
54 77.
5477.
Aynen.
Evet arkadaşlar, ufaktan yola koyulduk. Bugün rol yapacağımızı bilenler mekanın çevresine mesken tutmuş. Herkes buradaydı. İyi çaktırmadan kaçtık. Şimdi şöyle ufaktan rol yapacağımız bölgeye doğru gidelim. Kapı numarasını söyledi. Ben de kapı numarasına doğru yola koyuldum. Şimdi iplikçi ailesiyle rol yapacağız arkadaşlar. Onlarla bir tanışalım bakalım. Neler neciler. Şöyle arabayı karşıya mı çekseydim acaba ya? Ben bir arabayı karşıya çekeyim. Dikkat çekmesin.
Hoş geldiniz İdris Bey.
Şimdi buraya çekince herkes görecek, doluşacak. Selamünaleyküm diyecek, atlayacak. Şöyle içeri çekeyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Pardon abi. Abi selamünaleyküm. Abi senin büyük bir hayranım.
Aleykümselam.
Şah kral bir adamsın abi. Seninle tokalaşmayı çok isterim abi.
Eyvallah. Eyvallah. Gel tokalaşalım.
Seninle gel abi şurada bir tokalaşak seninle.
Motorunu bir kaldır yerden de. Heh, kaldır gel.
Kaldırayım dayı. Pardon ayıpsın dayı, kaldırak şurada.
Yani üstüme bıraktım motoru da.
Dayı çok kral adamsın. Çok kral adamsın dayı.
Eyvallah kardeşim benim, eyvallah, gel tokalaşalım.
Tokalaşalım dayım benim. Aslansın İdris dayı.
Nasılsın, iyisin inşallah.
İyiyim dayım Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyiyiz eyvallah, ben de teşekkür ederim.
Sezginler ailesi olarak bekleriz dayı.
Geldik zaten, tekrardan geliriz yani.
Bir daha bekleriz.
Sıkıntı yok.
Kapımız size her zaman açık.
Şöyle karşıya gidiyorum ben şimdi canım benim. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet dayı.
Allah'a emanet.
Hoş geldiniz İdris Bey, hoş geldiniz.
İdris Bey nasılsınız?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam İdris Bey.
Aleykümselam.
Selam.
Hoş geldiniz İdris Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şeref verdiniz İdris Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
İyiyiz Allah'a şükür.
Elhamdülillah.
Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, şükürler olsun.
İdris Bey içeri geçelim.
Buyurun İdris Bey, buyurun.
Böyle bir gelip elimiz sıkacak bir patronunuz yok mu sizin?
Hemen sıkalım İdris Bey.
Sıkalım İdris
Yani bir patronunuz yok mu elimizi sıksın?
Kendisi şehir dışında İdris Bey şu anda.
Sizi şu an kimse temsil ediyor aranızda?
Şu an lider Can Altıntaş.
Şu anlık Baran.
Bey. Benle Can.
Can kim? Bu arkadaş mı?
Benim İdris Bey, benim.
Sağımdaki.
Tamam. Hadi çıkalım bakalım arkadaşlar.
Buyurun. Buyurun İdris Bey.
Buyurun İdris Bey, buyurun.
Kapıyı kapayın, dışarıdan insan gelmesin.
İdris Bey bir sorun var da kapanmıyor, polisler el koydu kapımıza.
Geçmiş olsun.
Mühürlendi kapımız.
Şimdi başımıza üşüşecekler amına koyayım sizin yüzünüzden ha.
Ya vallahi İdris Bey.
Kusura bakmayın İdris Bey.
Yukarı çıkalım.
İstemezdik.
Oy ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Buglandım lan. <laughs>
İdris Bey şöyle oturabilirsiniz.
Hadi ya, ben oturmayı bilmiyordum ya. Oturabiliyor muyduk?
Estağfurullah İdris Bey.
Buyurun buyurun geçin.
İdris Bey onun kafasında problem vardı.
Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar?
Destur var mıdır İdris Bey? Oturabilir miyiz? Oturabilir miyiz İdris Bey?
Oturun arkadaşlar, oturun. Evet iplikçi. Şimdi karşımda isminin neydi kardeşim?
Buyurun İdris Bey.
Söyle bakayım.
Benim mi İdris Bey?
Yok, devenin.
Baran İdris Bey benim.
Baran. Yanındaki <clears throat>
Yılmaz. Solumdaki de Can.
Yılmaz.
Can. Diğer arkadaş Huso. Diğer arkadaş da Hamza.
Aynen öyle. Hamza.
Onları tanıyoruz. Ya bu siren sesi nedir ya? Siz de tam merkezini almışsınız yerinize ha.
Vallahi kusura bakmayın İdris Bey yani.
Bir saniye, bir saniye. Ya sabır ve la kuvvet. Polislerin tam merkezine böyle sıkıntıların, çatışmaların tam yaşandığı yer almışsınız. Burası eskiden Altıntaş değil miydi ya?
Biraz acil oldu da.
Aynen öyle İdris Bey.
Aynen öyleydi.
E siz Altıntaş mısınız yani? Şimdi Altıntaşların mı devamlısınız siz kardeş?
Aynen öyle.
Biz altın taşlardınız. Devamıyız yani.
Altın taşlarda büyüdünüz.
Devam ettirmeye çalışıyoruz.
Onlardan sonra onların altında işi gücü öğrendiniz.
Aynen öyle.
Sonra kendiniz iplikçi olarak mı devam etmeye karar verdiniz?
Aslında Altıntaş lideri bu solumdaki Can arkadaş. Bu da Altıntaş lideriydi eskiden.
Aha. Asıl kurucusu mu yoksa liderlerinden biri mi?
Liderlerinden dik biz.
Anladım.
Ardacan Altıntaş vardı biliyorsunuzdur belki.
Evet.
Yani biliyorsunuzdur gerçi. İşte onunla aynı rütbedeydi. O da liderdi. Bu Can kardeş de liderdi.
Anladım.
Devlette sorunlarımız çıktı o yüzden şimdi böyle devam ediyoruz.
Siz de kendimiz farklı bir şekilde kendi adımızla, kendi ailemizle iplikçi olarak devam edelim dediniz. Güzel.
Aynen öyle İdris Bey.
Kardeşim Hamza bak bakayım bana, gel bir yanıma. <clears throat> Hamza kolun havada kalmış kardeşim. Bir indir onu bakayım. <clears throat> Şimdi Hamza şu kapıda bekleyen iki arkadaşı var ya. Onlara git kardeşime bir söyle. İdris Yurtseven burada durmamanızı istiyor de kardeş. Evet.
<clears throat> Ne kadar süredir buralardasınız? İplikçi olarak devam ediyorsunuz.
Vallahi İdris Bey biz şehre döneli bir ay falan olmuştur.
1-2 aydır.
Yeni geldik şehre.
Güzel.
Yeniden.
Ne işler yapıyorsunuz?
Vallahi biz şöyle söyleyeyim. Şu an biliyorsunuzdur uyuşturucu zor sokuluyor bu şehre. Sıkı denetim altında.
Evet.
O yüzden şu anlık silah kaçakçılığı diyelim biz. Ondan sonra genel olarak şu anlık maalesef yurt dışından gemiler bu aralar çok denetim altında olduğu için bize gelmiyor.
Hiç uyuşturucunuz yok mu?
Ama tekrardan yapmayı düşünüyoruz.
Benim bir gelmiş gemim var limanda. Fakat öyle yüklü miktarda veremem kardeşim size. Çünkü daha sizi yeni tanıyorum. Yani böyle bir tadımlık niyetinde size ufak bir paket hazırlatabilirim yani.
Evet İdris Bey. Vallahi İdris Bey ufaksa olur. Çünkü şöyle söyleyeyim. Yeni geldiğimiz için şehre maddi durumunu toparlamaya çalışıyoruz.
Ne kadar bir param var şu an üzerinde?
O yüzden vallahi benim genel olarak şu an üzerimde az var. 60 bin kadar çantam var arkada yukarıda. 60 bin kadar var da
330 bin bende var İdris Bey, alabilirim ben.
onun da IBAN'ında var.
200 bin liram varsa çıkar masaya vur bakayım 200 bin liralı bir lirayı ben de cebimden sana ufak bir paket ikramımda bulunayım.
Yukarıdan çantayı getir Yılmaz.
Ben çanta
Siz hazırlayın paranızı.
Güzel, orada da biz size bir ikramda bulunalım.
Gece kulübünüz nerede?
Hemen emniyet biliyorsunuz karakolun arka sokağında bir gece kulübümüz var. Çıkışta oraya da gidebiliriz.
İdris
Orada bir
Olabilir.
Şu anda işletme
Oraya da uğrarız kardeş.
arkadaşlarımız var.
açık değil de.
Biraz rahatsızım var biliyor musun?
Sizin için açarız.
Sesimde sıkıntı var, öksürük var, boğazım balgam yapıyor kardeş. Ondan kaynaklı bir doktora da görünmem lazım. Dedim birazcık kardeşlerimizi aksatmayalım.
Geçmiş olsun.
Kardeşlerimizi ziyarette bulunalım. <clears throat>
Çok sağ olun İdris Bey.
Ayağınıza sağlık İdris Bey.
Eğer ki daha kötü olursam ilerleyen dakikalarda doktora görünmek icap edebilir kardeş. Affınıza sığınıyorum yani.
Estağfurullah İdris Bey. Ayağınıza sağlık.
Destek sizin İdris Bey.
Tam 200 bin liram var şimdi kardeş orada.
Yılmaz 200 bin var değil mi?
Evet İdris Bey, tam 200 bin lira var, sayabilirsiniz.
Bakalım. Güzel. 200 yani desteği icabı 200 bin liraya duruyor gibi. Sağ elini uzatarak çantayı alır ve yanına koyar.
Yılmaz.
Şöyle alabilirsiniz çantayı İdris Bey.
Eyvallah. Bu para hava parası olsun size.
Tamamdır İdris Bey.
Karşılığında da öyle bir şey vermeyeceğim yani.
Tamamdır İdris Bey.
Çöktüm size.
Sıkıntı değil İdris. Estağfurullah İdris Bey.
Siz ne derseniz öyle olsun İdris Bey.
Bırakın şimdi yalamayı amına koyayım. Yani buradan gittikten sonra arkamdan orospu çocuğu dersiniz.
Estağfurullah İdris Bey, öyle şey olur mu? Patronumuzsun siz.
Estağfurullah İdris Bey.
Dersiniz dersiniz.
Alın bütün paramı alın. Sıkıntı yok.
Ben öyle paraya çökmeyi sevmem. Hak ederek almayı severim yeğen. Şuraya koymuşsunuz bir kumar masası.
Aynen öyle, biz de.
Varsa yüreğiniz gelin kumar oynayalım kardeş.
Vallahi bende çok nakit yok ama oynayacak var mı arkadaşlar?
Oynayalım İdris Bey, benim için sıkıntı yok.
Sende ne kadar var Yılmaz oynayacaksın?
Vallahi bende 130 bin TL cik var yani, az var.
Oo.
Oo.
Kolombiya'dan mı getirdiniz İdris Bey? Kaliteli mala benziyor.
Maşallah sende de ne göz var. Ta karşıdan kalitesine karar verdim malın.
Yani siz çıkarırsınız da kaliteli olmaz mı?
O kartal gözlüdür İdris Bey.
Bak işte.
Gel bakayım kardeşim yanıma vereyim.
Yılmaz sen al.
Geldim İdris Bey.
Al bakalım kardeş.
Oo, teşekkür ederim İdris Bey.
Rica ederiz, rica ederiz.
Buğra kardeşim çıkarsan oturayım.
Şimdi bu 200 gramı alın kardeş. Akşam şöyle kendinize bir gram, birkaç böyle 20 25 30 gramıyla ufak ufak çizgiler ayarlayın kendinize. Hepiniz birer burun çekin. Şifa niyetine olsun kardeşlerime.
Sağ olun İdris Bey. Eksik olmayın.
Teşekkür ederiz İdris Bey.
Şifadır ha.
Aynen öyle.
Reçeteli ilaçtır yani.
Biz de kullanıyoruz zaten.
Doktor tavsiyesidir.
Her hastalığa devam.
İdris Bey, size minik bir sorum olabilir mi?
Sor kardeş.
İdris Bey, şu anda mahalle savaşları yapabilme imkanımız var mı İdris Bey?
Sor dedim ya kardeş. Yapabilirsiniz tabii. Kime meydan okumak istiyorsunuz?
Sezgin ailesi.
Şu an
Sezginler size fazla gelmez mi şu an? Emin misiniz?
Gelmez İdris Bey, bu bizim tam halimiz değil zaten.
Pekala öyleyse.
şöyle söyleyeyim. Biz zaten bu mekanı genel olarak şehirde mekan eksikliğinden dolayı aldık. Daha büyük bir mekan çekeceğiz.
Yani mekanından büyüklüğünden demedim kardeş.
Şu an
Yani adamlar güçlü, silahlı. Yani
İdris Bey,
hiç sıkıntı yok İdris Bey bize.
size sıkıntı olmasın.
Sıkıntı falan yok İdris Bey.
İdris Bey, o Sezgin'in sağ kolum sol kolum dediği adamlar altın taştan çıkma adamlar İdris Bey.
Yürü benim aslan kardeşime. Öyleyse kardeş, hangi güne istiyorsunuz? Kendilerine de söyleyelim.
İdris Bey.
Şu yeni mekanı halledelim en kısa sürede İdris Bey.
Aradığınız kişiye şu 2 hafta içinde
Kaç gün içinde? 2 hafta mı?
Haftaya da olur. Ama şöyle söyleyeyim, bu mekan biraz küçük gelmez mi sizce? Çünkü
Yani o size bağlı iş kardeş. Kendinizi nasıl savunabilirseniz yani.
yok yani burada girebilirsek sizin için uygunsa bizim için hiç sıkıntı yok. Bizi her yerde savun.
Burada da yapabilirsiniz.
Abi savaş yapılmaz Baran.
Ama adamlar çatılar falan açık yani.
Tamamdır.
Sizi çatılardan enseleyebilirler yani. Kendinizi korumak size kalmış.
Burada girmeyiz İdris Bey.
Yeni mekan zaten inşa edilecek. Söyledik.
Aha.
En kısa sürede inşallah bir iki haftaya kadar.
Öyleyse kendinizi hızlı bir şekilde hazırlayın. Haftaya tahminimce böyle cuma cumartesi gibi bir savaş ayarlayalım size madem öyle kardeş.
Tamamdır İdris Bey.
Tamamdır İdris Bey, şöyle bir hazırlayalım kendimizi dediğiniz gibi. Olur.
İyi bakalım. Değerli kardeşlerim, şu barınız neresi bir orayı da gösterin hele bakayım.
Buyurun İdris Bey.
Araçlarınızı hazırlayın, dışarıda ufaktan bir
Evet.
Tamamdır gidelim.
geçelim bara. Hadi bak.
Tamamdır İdris Bey.
Siz geçin aşağı, ben de geliyorum.
Tamamdır İdris.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, şimdi İplikçi ailesinin mekanındayız. İplikçileri de buradan videoda sizlere tanıtmış oldum. Bir sonraki videomuzda da bunların barları varmış. Bir barlarına geçeceğiz arkadaşlar. Sizden ufak bir ricam var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bir beğeni bir yorum atarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.